Dostlar, hepinize selamlar ve saygılar sunuyorum. Bugün on sekiz Mart iki bin yirmi bir Perşembe, dört Şaban bin dört yüz kırk iki Hicri takvime göre. Bismillahirrahmanirrahim. İskale Yusufu li ebihi ya ebeti inni ve el kamera retuhum li sacidine. Sevgili dostlar, Yusuf Suresi dördüncü ayeti okuyorum. İskale, Yusuf dediği zaman, yani iskale, kalle, Yusuf dedi ki, İskale Yusufi li ebihi, babacığım, ya ebeti, babacığım diyor babasına, babacığım, inni, muhakkak ki ben gerçekten, ve el kamera reytuhum, ay ve güneşi, yıldızları gördüm. on iki yıldız, ay ve güneş bana secde ediyorlardı diyor. Bugünkü suremiz Yusuf suresinden dördüncü ayeti okudum. Bugünkü ayetimiz Ebced'de çıkan. Sevgili dostlarım, sizin hiçbir şey zorunuza gitmesin. Buradaki Yusuf suresi bize bir şey anlatmak istiyor. Belki hayatımızda bizi küçümseyen birileri oldu. Belki bizim ilerlememizi istemeyen birileri oldu. Ve Yusuf suresi bize sesleniyor. Diyor ki, sen sabırlı ol. İmtihanlardasın. Her türlü sıkıntıyı aşacaksın, merak etme. Yakın zamanda herkes senin haklılığını anlayacak. Senin doğruluğunu kabul edecek ve gerçekten ilahi kaynaktan büyük bolluğa kavuşacaksın diyor. Ve hesap ettiğimde sevgili dostlarım, Ya Kebir zikri çıkıyor. iki yüz otuz iki kere okumanız gerekiyor maddi ve manevi bolluk için. Ya Kebir sevgili dostlarım, maddi ve manevi bolluk anlamına geliyor. Devamlı surette borcu olan insan, bir türlü borçlarından yakasını kurtaramayan insan okursa en kısa sürede malını koyacak yerini bulamaz diyor hadisi şeriflerde. Okuyun dostlarım, ne olacak? Kebir iki yüz otuz iki kere borcunuzdan kurtulun, bolluğa kavuşun. Ve sevgili arkadaşlar, bugünkü, e, size bolluk olumlaması olarak Şunu öneriyorum. İlahi kaynak bollukla dolu. Mucizelere kalbimi açıyorum. Şimdi ve bütün zamanlarda. Bunu üç kez söyleyeceğiz. İlahi kaynak bollukla dolu. Mucizelere kalbimi açıyorum. Şimdi ve bütün zamanlarda. Üçüncü kez tekrar edeceğiz. İlahi kaynak bollukla dolu. Mucizelere kalbimi açıyorum. Şimdi ve bütün zamanlarda diyeceğiz sevgili dostlarım. Ve geliyorum bugünün enerjisine sevgili arkadaşlar. Bugün Ay Boğa burcunda, verimli Boğa burcunda, toprak grubu bir burç olan Boğa burcunda ve Güneş su grubu olan Balık'ta. Güneş Balık'ta, Ay Boğa'da ne demek bu? Su ve toprağı birleştirirsek ne oluyor? Verimli bir çamur oluşuyor. Yeni başlangıçlar için uygun bir dönem. Çarşamba ve Perşembe günü oldukça verimli bir gün. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar bolluk, bereket ve aşk için kendi amacınız doğrultusunda ilerleyebilirsiniz, bağımsız hareket edebilirsiniz. Zira sınırlayıcı Satürn ve bolluk verici Jüpiter Kova'da sizi bağımsız hareket etmeye itiyor sevgili dostlarım. Ve Kiron, sevgili arkadaşlar, Kiron ya da yaralı şifacı Şiron dediğimiz yıldız Koç burcunda, ateş burcu olan Koç'ta Kiron var sevgili dostlarım. Koç'ta bir Kiron'umuz var. Kendi kendinizi iyileştirebilirsiniz. Ani başlangıçlar yapabilirsiniz. Kiron Koç'ta ve Mars İkizler Burcu'nda, ateş ve hava birbirini besliyor ve başaramayacak, bu insan bu işi yapamaz dedikleri işleri muktedir olacaksınız. Yapmaya gücünüz yetecek. Aynı zamanda Kuzey Ay düğümünün İkizler Burcu'nda olması, Kiron'un Koç burcunda olması sizi bir hayli sevgili dostlarım ileri doğru atak yapmaya zorluyor. Ay Boğa'da ve Lilith. Lilith de Boğa burcunda sevgili arkadaşlarım. Şuna dikkat edin. Karşı cins tarafından büyü, maji yapılabilir. Özellikle partnerinize, kocanıza yapılan büyü çok tesirli olur. Allah göstermesin. Uyanık olun bugünlerde derim sevgili dostlarım.
Ve aynı zamanda bugün enerjisel olarak ayın boğada olması akrep enerjisini, kıskançlık enerjisini de getiriyor. Çünkü bir şeyi, bir burcu yorumlamak istiyorsak onun zıt burcuyla beraber yorumlarız. Boğanın zıt burcu akrep olduğu için akrep enerjisi çok yoğun, boğa enerjisi çok yoğun, inatlaşmanın yanı sıra kıskançlık enerjisi de oldukça yoğun. Büyü, maji gibi negatif enerjiler açığa çıkabilir. Bunu söyleyebilirim sevgili dostlarım. Bugün Güneş Balık burcunda ilerlerken sevgili dostlarım bakalım Ayda Boğa'da ve ateş gruplarını, toprak, hava, su gruplarını söyledik. Ruhumuzu neyle şifalandıracağız? Ya Kebir ismi zikriyle ruhumuzu şifalandıracağız. Ya Kebir, borçlardan kurtulmak için, iş bulmak için, maddi bolluk için. Koç burçlarından başlamak istiyorum. Koç burçları sevgili arkadaşlarım tutkulu ve kendinizi sevdiğinize adamış bir halde bulacaksınız. Oldukça tutkulusunuz, yaşama bağlısınız, fedakar bir gündesiniz. Bazı problemleri çözmeye başladınız bile, aynı zamanda gizli olan bir takım olayları öğrenmeyi başarmışsınız. Bugün böyle bir gün. Boğa burçlarına geliyorum. Oldukça cömert ve nazik hareket edeceğiniz bir gündesiniz. Cömertsiniz, ikili ilişkilerde gayet iyisiniz. Kendinizi ifade etme biçiminiz çok mükemmel olacak. İkizler burçlarına geldiğimde, sevgili ikizler burçları, yıldızınız çok parlak. Mars ikizlerde seni güçlü kılıyor. Özellikle hanımları, İkizler Burcu'nun hanımları, yıldızın çok yüksek erkekler tarafından çok beğeniliyorsun. İkizler Burcu'nun beyleri karşı cins tarafından çok beğeniliyorsunuz. Bunları değerlendirin derim. Bir de yarım kalmış bir ilişkiyi tamamlayabilirsiniz. Uzaktan sevgiliniz arayabilir İkizler Burcu. Yengeç burçları, biraz iç dünyanızda sorunları çözmeyi deneyin. Kendiliğinden sorunlarınız çözülecek, bunu söylüyorum. Sorunları çözmeye başladığınızda pek çok işin kendiliğinden vuku bulduğunu göreceksiniz sevgili dostlarım. Aslan burçları, zihniniz çok meşgul ve bu işi yapabilir miyim, yapamaz mıyım gibi bir durumdasınız. Harekete geçmek için bir ilham bekliyorsunuz. İlham perisi gelecek, kapınızı çalacak, harekete geçiyorsunuz sevgili Aslan Burcu. Hem de e, ikili ilişkileri şifalandırarak hem de Üçüncü çakrayı, özellikle korku enerjisini, sakral çakra dediğimiz mide, bağırsak gibi bir sorunların varsa bunu çözerek ilerliyorsun sevgili Aslan Burcu. Başak Burçlarına geliyorum. Başak Burcu bir kurtarıcı arama. Kurtarıcı sensin. Her türlü gayreti göstererek kurtulduğunu, sıkıntıları atlattığını görüyorum. Aynı zamanda elinize geçecek bir miktar parayla ödemelerinizi yapıyorsunuz sevgili Başak Burcu. Terazi burçlarına geldiğimde hassas ve şefkatlisiniz bu aralar. Aynı zamanda aşk konusunda acı çekebilirsiniz. Ama bütün teraziler gibi küllerinizden doğacağınızı görüyorum sevgili terazi burçları. Seyahat da bunlardan biri. Seyahat ederek bir sorunu çözebilirsiniz. Uzakta bir işi de halledebilirsiniz. Geliyorum akrep burçlarına. Akrep, yükselen akrep, ay burcu akrep olanlar da dahil, ben de buna dahil olmak üzere çok dikkatli olun. Neye dikkatli olun? Ev kazalarına, suda haşlanmaya, yanıklara karşı dikkatli olun. Evde şofbeni kapattınız mı, kapatmadınız mı kontrol edin. Ocağın altını kapattınız mı, kapatmadınız mı? Mum yaktıysanız kontrol, yana, yanıcı maddelere, su ile haşlanmaya, çay dökülmesi, kahve dökülmesi, çocuklara yönelik kazalar, bunlara çok dikkat edin. Suda haşlanma olayı Allah göstermesin bir kazaya meyledebilir. Evinizi su basabilir. Su basma olaylarına karşı dikkatli olun. Ya da aniden yağmurda ıslanırsanız hastalık kapabilirsiniz. Ateşli bir hastalıkta gözüküyor. <laughs> Akrep burçlarına. Benim de ay burcum akrep. Ben de bunların içindeyim. Şimdi açtığıma açacağıma pişman oldum dedi akrepler ama <laughs> ne yapabilirim, bunlar çıkıyor. <laughs> Geliyorum yay burçlarına. Aynı anda birden fazla aktiviteyi yapabileceksiniz. Fiziksel anlamda güçlendiğinizi görüyorum. Aynı zamanda ikili ilişkilerde ateşli bir aşk başlamış bile, özlemler var, güzel sözler var ve peş peşe gelen e, iyi haberlerle böyle tam gaz bir aşk gidiyor. Uzaklardan haberiniz gelecek ve sevgili yay burçları bir mucize yaşayacağınızı görüyorum bugün. Oğlak burçlarına gelince sevgili Oğlak burçları, Hassas ve yaratıcı bir gündesiniz. Aynı zamanda yeni projeleri yaratma, projeleri hayata geçirme konusunda çok iyisiniz. Samimi, açık sözlüsünüz. Maddi bir sorun çözülüyor. Adım atma ve bir yola gitme planınız gerçekleşiyor. Sevgili Oğlak burçları. Kova burçlarına geliyorum. Bir şeyleri taşımaktan, insanların yükünü taşımaktan, kaprisini çekmekten yoruldum, yeter benden bu kadar diyorsun. Gerçekten de bu kadar, ikili ilişkilerde olsun, e, iş ilişkisinde olsun, herkesin yükünü taşımayı e, böyle kendine şiar edinmişsin ve gerçekten bu seni fazlasıyla yormuş. Yaratıcılığın var, her türlü hayallerin var. Kendine fırsat gelmiyor ki başkalarının sorunlarıyla uğraşmaktan. Hep başkalarının yükünü taşıyorsun. Bugün de kendi sorunlarına başa çıkmayı öğreneceksin. Gerçekten de kazanacaksın. Gelelim duygusal balıklara. Deneyimler ve yeni planlarla bugün güne başlayabilirsin. İçgüdüsel olarak insanları nasıl memnun edebilirim? Nasıl memnun olurlar sorusuyla çok meşgulsün. İnsanları memnun edemezsin. Sen kendini memnun et. Sen kendini mutlu et. E, o insanlara ne yapsan yaranamazsın sevgili balık burcu. Çok temiz kalplisin biliyorum. İşte herkes ne der, nasıl mutlu olur, partnerim, eşim, çocuğum, komşum, ailem, annem, babam derken balık burcu bir de bakmışsın ki sen kendini ihmal etmişsin. O yüzden diyorum ki balıklara kimseyi memnun edemezsin. Sen kendini memnun et. Yeni kapılar açılıyor. Yeni deneyimler kapıda. Hoş ve güzel günler seninle olacak diyorum sevgili dostlarım. Gelelim bugünün numerolojik değerine sevgili dostlarım. on sekiz Mart. on sekizi nasıl yazıyorduk? bir artı sekiz. Mart üçüncü ay iki bin yirmi bir. iki, sıfır, iki, bir. sıfır tabii ki değersiz. sekiz, bir, sekiz daha dokuz, üç daha on bir, iki daha on üç, iki daha on beş, bir daha on altı. Öyle değil mi? on sekiz Mart iki bin yirmi bir. bir, sekiz daha dokuz, dokuz, üç daha on iki eder, pardon. dokuz, sekiz, bir daha dokuz, üç daha on iki, iki daha on dört, on altı, on yedi, pardon, on yedi. on yedi. bir artı yedi olarak değerlendiriyoruz. O da sekiz ediyor. Günün uğurlu sayısı sekiz.
sekiz neymiş bakalım? Bir kere sekiz telepatik bir sayı sevgili arkadaşlar. sekiz hani şöyle bir telepati işareti vardır ya. Uluslararası işte. Bu sekizdir. sekiz gördüğünüz zaman telepatik anlamda güçlendiğiniz. Hem de sekiz dolu dolu bolluk anlamına gelir. Bolluk üstüne bolluk. Ve sanki kum saatine benziyor, görüyor musunuz? Sanki zaman bir ileri bir geri gidiyor ama zaman senin lehine işliyor. Zaman senin lehine işliyor. Zamanla bütün isteklerine kavuşacaksın demiştir, demektir. Bugün olumlama yapın, dua edin. Tüm zamanlardaki bütün dilekleriniz kabul olacak. Bunu unutmayın. sekizin enerjisi çok güçlüdür. Eğer bir evin numarası sekiz ise bolluk, bereket ve iyilik onlara doğru geliyordur demektir. Dediğim gibi sekiz bolluk sayısıdır, bereket sayısıdır, cennettir, güçtür sevgili dostlarım. Kabe'de karşımıza sekiz köşeli yıldız. Bu çıkıyor sevgili dostlarım. Kabe'de sekiz köşeli yıldız. Ve aynı zamanda pek çok dinde ruhsallık ve cennetle ilişkilendirilmiştir. İslam inancında sekiz cennet bulunur. sekiz cennet sayısıdır sevgili dostlarım. Darül Ceyla, Darül Selam, Cennetül Meva, Cennetül Naim, Cennetül Zaim, Cennetül Huld, Cennetül Firdevs, Cennetül Kera, Cennetül Adın. İslamiyet'te sekiz cennetten söz edilir sevgili dostlarım. Buda'yı aydınlatmaya ulaştıran sekiz yol vardır. Yahudilikte doğan çocuk sekizinci günde sünnet edilir. Çin'de gene kutsal bir semboldür ve ölümsüzlük sayısı olarak anılır Çin kültüründe. Hristiyanlıkta gökyüzünü sekiz melek taşır. Fisagor öğretisinde Ogdad olarak telaffuz edilir. Kutsal bir sayıdır. sekiz köşeli bir ım, ayna gerek uzak doğuda gerekse Fisagor öğretisinde sevgili dostlar bolluk, bereket ve öbür boyuta geçmenin sembolüdür. sekiz aynı zamanda dünyasal olanın, maddi boyutun ve parasal kazancın sayısıdır sevgili dostlarım. Bir evin kapısı sekiz numaraysa bolluğa işarettir.
sekiz gördüysek bir dönem bitip yeni bir dönem başlıyor demektir sevgili dostlarım. Ve aynı zamanda cennet, e, bolluk ve bilgi sayısıdır sekiz. Cennetle adledilir, bollukla ve bilginin çoğalmasıyla adlandırılır sekiz sayısı sevgili dostlarım. sekiz sembolü arttırmanın, telepatinin ve cennetin sembolüdür diyelim. Ne diyelim? Hepimiz umarım bir gün cennet denilen o güzel boyutta farklı bir ruhsal deneyimde devam ederiz ruhsal yolculuğumuzda. sekizin bolluğu, bereketi ve refahı üzerinize olsun. Hepinizi çok seviyorum. Eğer yıldızname konusunda bana danışmak isterseniz numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altıdır. Hoşça kalın, dostça kalın.